Ya Rabbel Alemin, bu gece burada okunan Kur'an-ı Kerimlerden, salavat-ı şerifelerden hasıl olan ecr ve mensubatı, evvelen bizzat hülasayı mevcudat fahri kainat, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek muazzez ruhu tayyibelerine hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi, haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hasıl olan ecr ve mensubatı, bütün peygamberana izam, sahabe-i kiram, ezvacı tahirat, tabi'in, etba'u tabi'in, eimme-i müçtehidin, ulema, sulaha ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hasıl olan ecr ve mensubatı, dini mübini İslam, vatan, millet, mukaddesat, bayrak uğruna fedai can eylemiş bütün şehitlerimizin, ahirete irtihal etmiş gazilerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin, Ya Rabbel Alemin, şu mübarek berat gecesinde senin evlerine toplanmış, şu anda sana ellerini açmış ve şu anda bizim sesimizle amin diyen buradaki ve bütün camilerimizdeki kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Kabirlerini pür nur eyle ya Rabbi. İçlerinde kabir azabı çekenler varsa kaldırıver ya Rabbi. Günahlarını affı mağfiret eyle ya Rabbi. Seyyiatlarını hasenata tebdil eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu güzel beldemizden ahirete irtihal etmiş, dini hayri hizmetlerde, camilerde, Kur'an kurslarında ve insanların faydalandığı mekanlarda hayrı dokunmuş, hizmeti dokunmuş, gayreti dokunmuş, ahirete irtihal etmiş bütün kardeşlerimizin ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi, haberdar eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bizlere dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizleri kulluğunda daim eyle. Nefislerimizi ve nesillerimizi ıslah eyle. Ya Rabbel Alemin, bizleri kafir annesi, kafir babası, kafir dedesi, kafir nenesi eyleme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizim zürriyetlerimizden, nesillerimizden sana iman eden, sana kulluk eden, abdest alan, namaz kılan, oruç tutan, seni tanıyan, senin Habibinin yolundan giden imanlı, ihlaslı nesiller, zürriyetler bizlere ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizlere her türlü kazalardan, belalardan, şerlerden, fitnelerden, musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin, Habibi Edib'in sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ifadesiyle sen bu gece semaya tecelli ettin ve şu anda bizleri görüyorsun ve duyuyorsun. Ya Rabbi, bizden istememizi sen söylüyorsun. Ya Rabbel Alemin, şu anda <clears throat> kardeşlerimizin içerisinde hastalık sahibi olup da şifa bekleyen bütün kardeşlerimize şifalar, acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Derman bekleyen nice dertli kardeşlerimize acil dermanlar ihsan eyle.